Merhaba arkadaşlar. Bugün iktisat teorisine ilişkin ilk konumuz olan tüketici davranışlarını inceleyeceğiz. Tüketici davranışları dediğimiz zaman önce birey bir tüketici olarak nasıl davranır konusunu analiz etmemiz lazım. Tüketici bildiğiniz gibi faydayı maksimize etme amacı içerisinde tüketici mal ve hizmetleri satın alırken kendisine en çok yararlı olanları seçecektir. Bunları satın alacaktır. Ancak bunları satın aldığı zaman da tüketici mutlaka karşı karşıya olduğu bir kısıt vardır ki buna da bütçe kısıtı diyoruz. Dolayısıyla tüketici bütçe kısıtı altında faydasını maksimize etmeye çalışacak. Tüketici için grafiksel çizimlerde de kullandığımız üzere diyoruz ki iki mala ilişkin olarak X malı ve Y malı faydasını maksimize etmeye çalışacak. Ve bunları biz artık sırasalcı yaklaşım çerçevesinde diyoruz ki fayda fonksiyonlarıyla açıklamaya çalışacağız. Ve fayda fonksiyonları ya da farksızlık eğrilerini kullanacağız. O halde farksızlık eğrisini ilk önce tanımlarsak tüketiciye aynı fayda düzeyini sağlayan farklı mal bileşimlerinin geometrik yeri. Grafik çizimini kolaylaştırmak için dedik ki iki mal kullanıyoruz. Aslında bunu daha çok sayıda mal içinde genelleştirebiliriz. Yatay eksende X malını, düşey eksende de Y malını kullandık. Tüketicinin farksızlık eğrilerini genelde orijine dış bükey olarak çiziyoruz ve buna mutlaka genelde kelimesini ilave etmemiz lazım. Çünkü farklı durumlarda da bunu gözleyebileceğiz. Tüketiciye aynı fayda düzeyini sağlayan farklı mal bileşimlerinin geometrik yeri. Örneğin bir nolu bileşime bakarsanız bir nolu bileşimde Y1 kadar daha çok Y malını kullanıyor tüketici. Daha az X malını kullanıyor. Bir nolu bileşimle iki nolu bileşim fayda açısından hiçbir fark yok. Ama ne yapmış tüketici? Tüketici tüketeceği satın aldığı X malı miktarını artırırken X2'ye yükseltirken Y miktarını azaltmış, Y2'ye düşürmüş. Dolayısıyla tüketici aynı fayda düzeyi üzerinde kalmıştır. Şimdi farksızlık eğrilerini bu şekilde tanımladıktan sonra bunun temel özellikleri var. Nedir özellikleri? Diyoruz ki orijinden uzaklaştıkça daha yüksek fayda düzeyini gösteriyor. Neden daha yüksek? Çünkü en azından mallardan birisini daha fazla kullanmış oluyor. Yine farksızlık eğrisine ilişkin bir başka özellik diyoruz ki genelde orijine göre dış bükeydir. Dış bükey olmasının nedenine baktığımız zaman azalan marjinal ikame prensibi nedeniyledir diyoruz. Bunu açıklarken de isterseniz önce matematiksel olarak kısaca gösterelim. Diyoruz ki fayda fonksiyonunda örneğin U0'da fayda düzeyi sabit, değişmiyor. Sabitin türevini aldığımız zaman 0. Bunun diferansiyelini almamız lazım. Delta U bölü delta X çarpı dx artı delta U bölü delta Y çarpı dy şeklinde gösteririz. Ve bunları dikkat ederseniz birinci sınıfta öğrendiğimiz Marjinal faydaları gösteriyor. Ve eşitliğin bunu birinin soluna alacağım. Eksi dy çarpı marjinal fayda y eşittir marjinal fayda x çarpı dx şeklinde getirebilirim. Sadece yapmış olduğum du bölü dy'nin yerine marjinal fayda y olarak tanımladım. Du bölü dx'i de marjinal fayda x olarak tanımladım. Ve birisini eşitliğin soluna doğru getirdim. Neden? Çünkü eğimini görmek istiyorum. Eğim nedir burada bakarsanız eksi dy bölü dx'tir. Eşittir bunu eşitliğin sonu bölü olarak geçirdim. Bunu da öbür tarafa bölü olarak geçirmem lazım. Marjinal fayda x bölü marjinal fayda y şeklinde tanımlayabiliriz. Ve bu da bize neyi verecek? Marjinal ikame oranı. MRS YX şeklinde tanımlayabiliyoruz. O halde farksızlık eğrisine herhangi bir noktada çizilen teğetin eğiminin negatif işaretlisi bize marjinal ikame oranını veriyor. Marjinal ikame oranı tanım olarak nedir dediğimiz zaman şu yine söylüyoruz. Tüketiciye aynı fayda düzeyini sağlayan farklı mal bileşimlerinin geometrik yeridir. Farklı mal bileşimlerinin geometrik yeridir ve geometrik olarak da diyoruz ki çizilen teğetin eğiminin negatif işaretlisi şeklinde tanımlıyoruz ki marjinal faydaların birbirine oranı şeklinde karşımıza çıkıyor. Dış bükey olmasının nedeni nedir dediğimiz zaman hemen şunu söylüyorduk. Azalan marjinal ikame prensibi. Yani bu ne demektir? Ben sürekli x'in kullanılan miktarlarını artırdığım zaman, örneğin yine x3'e çıkardım. X3'e çıkardığım zaman vazgeçeceğim y malı miktarı y3'e kadar düşürüyor. Bakın hep aynı miktarlarda artırıyorum. X4'e çıkardım. Vazgeçeceğim y malı miktarı y4'e düşüyor. Buradaki aralıkları izlerseniz sürekli azalıyor, küçülüyor. Yani x'ler hep aynı büyüklüklerde artırdım. Ne demektir? Çünkü tüketilen x'in miktarları arttığı zaman x'in marjinal faydası azalıyor. Bakın şuradaki x'in marjinal faydası azaldığı için azalan marjinal ikame prensibinden dolayı diyoruz ki genelde, burası çok önemli, orijine göre dış bükeydir. Bunun istisnaları nelerdir dediğimiz zaman, bunun istisnaları eğer tam ikame durumu varsa, şayet tam ikame durumu varsa, tam ikame durumu varsa farksızlık eğrimiz ne şekildedir dediğimiz zaman hemen y malını dikey eksene, x malını da yatay eksene gösterirsek bir doğru şeklinde çizebiliriz. Yani marjinal ikame oranı burada bir sabite eşittir. Eğim nedir? Daima bir sabite eşittir. Yine bir başka ikame olarak, istisna olarak şunu görebilirdik. Eğer bu iki mal birlikte tüketiliyor ise, Mallar arasında bir tamamlayıcılık ilişkisi varsa o zaman ne diyorsun? Marjinal ikame oranı sıfır olduğuna göre hemen L şeklinde bir farksızlık eğrisi çizmemiz lazım. Artan ikame oranı durumundaysa bunlar istisna durumlardır. Artan ikame oranı durumundaysa dış bükey yerine orijine göre iç bükey bir eğri çizmemiz lazım. Şimdi tüketicinin fayda fonksiyonu bu şekilde tanımladıktan sonra diyoruz ki bir özelliklerini de söyledik. Orijine yaklaştıkça daha düşük fayda düzeyini gösteriyor. Orijinden uzaklaştıkça daha yüksek fayda düzeylerini gösteriyor. Yine bu eğriler hiçbir zaman birbirlerini kesmemeleri lazım diyoruz. Ki kesmesi dediğimiz zaman tanıma aykırı bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü <clears throat> X malı, Y malı, bakın dikkat ederseniz U0 fayda fonksiyonu ki üzerinde her noktada aynı düzeydeydi fayda düzeyi. Buna da U1 diyelim. Bu noktada aynı fayda düzeyindeyiz. Örneğin 1 nolu nokta. Şimdi 2 nolu noktaya bakarsanız U0'a göre 1 ile 2 arasında hiçbir fark yok fayda düzeyi açısından. X1, X2. Şimdi eğer biz bir sonraki fayda fonksiyonuna bakarsanız, bakın dikkat edin, mallardan birisini daha fazla tüketmesine rağmen 3 nolu nokta üzerindeyiz. 3 nolu nokta 1 nolu nokta hiçbir zaman için eşit olamaz. Tanımda ne diyordu? Tüketiciye aynı fayda düzeyini sağlayan farklı mal bileşimlerinin geometrik yeri. O halde biz bir maldan X malının daha fazla tüketmemize rağmen aynı fayda düzeyi üzerinde olmamız mümkün değil. Şimdi tüketicinin fayda fonksiyonlarını bu şekilde açıkladıktan sonra bir de tüketici şunu söyledik. Tüketici bütçe kısıtı altında. İnsanlar her şeyi isteyebilir. Ama her şeyi satın alabilecek mutlaka gelire sahip olması lazım ki bunları satın alabilsin. O halde bireyin bütçe kısıtını M'le tanımlarsak yine bu iki mal için maksimum yapabileceği harcama X'in fiyatı çarpı satın alacağı X miktarı artı Y'nin fiyatı çarpı satın alacağı Y miktarıdır. Yine aynı eksenlerde bunu çizebiliriz. Deriz ki bütçe kısıtını veya bütçe doğrusunu nasıl çizebiliriz? X ekseni ve Y ekseni. Şimdi tüketici hiç Y malı satın almazsa maksimum alabileceği X malı miktarı neye eşittir dersek hemen şuradaki X eksenini keseceği noktayı bulabiliyoruz. M bölü Px. Yine aynı şekilde hiç X malı satın almazsa Y maksimum alabileceği Y malı miktarı ne kadardır dersek M bölü P'yi tespit edeceğiz. Dolayısıyla biz burada yapacağımız bu iki noktayı birleştirirsek bütçe doğrusunu tespit etmiş oluruz. Bütçe doğrusu piyasada Bir mallardan birinin tüketimini tüketici bir birim arttırdığı zaman diğerinden ne kadar vazgeçmesi gerektiğini gösteriyor. Bakın buradaki piyasa koşullarına göre söylüyor. Burada ise farksızlık eğrisi ise tüketicinin kendi isteğini, arzusunu açıklıyor. O halde bizim amacımız burada tüketici dengesi nasıl ulaşılır dediğimiz zaman biz bütçe doğrusuyla farksızlık eğrilerini aynı grafik üzerinde göstermemiz lazım. Bunu gösterirken de diyelim ki sonsuz sayıda çizebiliyoruz farksızlık eğrilerini. U0, U1, şuna U2 şeklinde çizeyim. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Tüketici buradaki A noktasını tercih edebilir. Bütçesi buna yetiyor. Ama A noktasını tercih ettiği zaman başlangıçtaki U0 fayda fonksiyonuna göre diyoruz ki tüketici çok fazla Y malı tüketiyor, çok daha az X malı tüketiyor. Ama tüketici U0 fayda fonksiyonunda tüketici dengesi oluşmuyor. Neden oluşmuyor? Çünkü tüketici eğer X malı tüketimini artırırsa buradaki E noktasına ulaşıncaya kadar, bakın sürekli artırsa sonsuz sayıda çizebiliyoruz farksızlık eğrilerini. Tüketici denge koşulu E noktasında sağlanıyor. E noktasının özelliği nedir dediğimiz zaman bütçe doğrusunun eğimiyle farksızlık eğrisinin eğimi birbirine eşit. O halde burada bir teğetlik koşulu var. Eğer farksızlık eğrileri orijine göre dış bükey ise tüketici denge koşulumuzu o halde hemen yazabiliriz. Çünkü biz bunun eğimini biliyoruz. Bütçe doğrusunun eğimi. Eksi dy bölü dx delta x eşittir. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan eşittir. Px bölü py karşımıza çıkar. Neden? Karşı dik kenar m bölü py'yi m bölü px'e böldüğümüz zaman sadeleştirmeleri yaptığımız zaman hemen şu karşımıza çıkıyor. Şimdi bütçe doğrusunun eğimi m bölü px. Fayda fonksiyonunun eğimi ki <clears throat> eksi dy bölü dx eşittir MRS'ti. Marjinal ikame oranı yx'ti. O da işte marjinal fayda x bölü marjinal fayda y idi. Dolayısıyla biz bu ikisini birbirine eşitlememiz lazım. Eşittir Px bölü Py yazarsak tüketici denge koşulumuzu hemen şununla gösterebiliriz. Veya bunun tümüyle gösterebiliriz. O <clears throat> halde ne söyleyebiliriz burada? Tüketici dengesi, yine bir başka yazılımla üste geçireyim şunu. Marjinal fayda x bölü px. Sadece şu x'ini yer değiştiriyorum. Eşittir marjinal fayda y bölü py şeklinde karşımıza çıkar ki bunu sonsuz sayıda mal içinde genelleştirebiliriz. Biz grafikleri iki tane mal için çizebiliyorduk ve şunu söylüyoruz. Her mala harcanan para biriminin son birimin sağladığı marjinal faydalar tüm mallar için eşit olduğu zaman tüketici dengesi sağlanmış olur. Şimdi tüketici dengesini bu şekilde tanımladıktan sonra tüketici dengesini neler değiştirir? Bunun için sadece grafiği biraz daha sade şekilde gösterelim. <clears throat> Şimdi tüketici dengesini çizmek için dedik ki önce X malı, Y malı bütçe doğrumuzu çiziyoruz. M bölü Px 0, M0. Başlangıç değerlerini hep sıfırla gösterelim. M0 bölü Py 0. Sadece teğet olanı çizeceğiz kalabalığı önlemek için. Diyeceğiz ki fayda fonksiyonu U1'de teğettir. Denge noktası şurada. Bu denge noktasının özelliği nedir? <clears throat> Tekrar edelim. Bütçe doğrusunun eğimi farksızlık doğrusunun eğimiyle aynıdır. Ve tüketici E noktasında dikkat edin. X 0 kadar başlangıçta X malı, Y 0 kadar da Y malı tüketiyor. Tüketici açısından baktığın zaman bu denge noktaları ne zaman değişir? Bu denge noktaları hemen şunlara bakarsın. Gelirdeki değişmelere bağlı olarak değişir. Çünkü gelirdeki değişmeler eğimi etkilemediği için eğer gelir artarsa bu paralel sağa doğru kayacak. Dolayısıyla denge noktası daha yukarıda oluşacak. Veya gelir azaldığı zaman da ne olması lazım? Bütçe doğrusu sola doğru kayacaktır. Yine fiyatlardan bir tanesi değişirse, örneğin Px'in fiyatı artarsa, Px'in fiyatının artması eğim neye eşittir? Eğime bir bakarsanız, eksi Px bölü Py idi. Fiyatın artması ne demektir? Tüketici artık hiç Y malı almazsa bu noktayı satın alamayacak. Daha düşük bir nokta alacak. Dolayısıyla bütçe doğrusunun eğimi dikleşmiş olacak. Eğimin dikleşmesi nedir? Mutlaka buna teğet olacak bir fayda fonksiyonu var. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Denge noktasını değiştirecektir. Aynı şekilde Y malı fiyatındaki değişme de dengeyi değiştirir. Bu sefer ne yapacak? Yine bütçe doğrusunun eğimini değiştirmiş olacak. Yine denge noktasındaki değişmenin bir başka nedeni nedir dediğimiz zaman şunu söylüyoruz. Diyoruz ki denge noktasındaki tercihlere bağlı olarak değişir. Yani fayda fonksiyonu yer değişir. Artık teğet noktası daha yukarıda veya daha aşağıda bir yerde oluşmaya başlar. Şimdi peki bu değişimler ne işe yarıyor dediğimiz zaman hemen şunu söylüyorum. Diyorum ki örneğin fiyat M bölü Px 1'e yükseldi. Bütçe doğrumun eğimi ne yaptı? Dikleşti. Şimdi tüketici dengesi açısından bakarsanız örneğin diyelim ki şurada teğet olsun. Bu iki E0 yerine E1 noktasında denge oluşacak. Bunu birleştirdiğiniz zaman bunun adı fiyat tüketim eğrisi PCC olarak tanımlayacağız. Ne işe yarıyor bu? Fiyatı değişen mal için talep eğrisini çizmeye yarıyor. Hemen grafiğin altına diyorum ki ben bu fiyatı değişen mal için ne çizebilirim? Fiyat önce Px 0'dı. Hemen şuraya yazıyorum. Px 0'dı. Nereye yükselmiş? Px 1'e yükselmiş. Px 1'e yükselmiş. Hemen diyorum ki Px 0 için x0 kadar mal talep ediliyordu. Tüketiliyordu. Yani E0'ın talep eğrisi üzerindeki yansıması bu. E0 üssü diyeyim ona da.
Fiyat yükseldiği zaman tüketilen X malı miktarı X1'e düşmüş. Ne zaman diyorum, bakın dikkat edin. Px1 fiyatında. Dolayısıyla yeni denge noktamız E1 üssü olmuş. Bu ikisini birleştirirsek dikkat edin, X malı için negatif eğimli talep eğrisini elde ediyoruz ki bu zaten bir mala ilişkin talep eğrisi çizerken yine negatif eğimli çizebiliyorduk. Ha, bunun nedeni nedir dediğiniz zaman nedeni gelir ve ikame etkilerine bağlı olarak açıklanıyor. Şimdi isterseniz bunlarla ilgili birkaç tane örnek çözecek olursak bunlar bu ünite biraz daha pekişmiş olur. Şimdi örnek sorularımızdan, bizim hazırladığımız sorulardan ilk sorumuz, bir mala ilişkin talep eğrisini elde ederken aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer alan eğriyi kullanıyoruz? Buna bakarsanız bir mala ilişkin, bakın grafiğini de çizdik. Diyoruz ki bir mala ilişkin talep eğrisini elde ederken fiyat değişmesi nedeniyle fiyat tüketim eğrisini kullanıyoruz. Bakıyorsun engel eğrisi. Engel eğrisi zaten başlı başına bir talep eğrisi. Yani gelirin fonksiyonu olarak talep eğrisi. Gelir tüketim eğrisi engel eğrisini çizmek için kullanılıyor. Fiyat tüketim eğrisi fiyatı değişen mal için talep eğrisini çizmeye yarıyor. O halde doğru seçeneğimiz bizim hemen C şıkkında. Farksızlık eğrisi, eş ürün eğrisi, bunlar zaten bunun dışındaki seçeneklerdir. Şimdi bu grafiği görürseniz bakın çok daha güzel olacak. Şekilde X malı fiyatı arttığında ikame etkisi hangi aralığını gösterir? Talep eğrisini çizerken şunu söyledik. Dedik ki negatif eğimli oluş nedeni gelir ve ikame etkisine bağlıdır. Şimdi şekildeki X malı fiyatı arttığında ikame etkisi hangi ikame etkisini? Şimdi başlangıçtaki denge noktamıza bakın. M0 bölü P0'da A noktasında dengedeyiz. Fiyat arttıktan sonra B noktasına geçmişiz. Bakın eğim dikleşmiş. Hemen diyoruz ki ikame etkisini görebilmek için başlangıçtaki fayda düzeyine, başlangıçtaki bu fayda düzeyine ulaşıncaya kadar tüketiciye gelir transfer edilmiş olsaydı, acaba tüketici A noktası yerine hangi noktayı seçiyor? Bakın C noktasını seçiyor. Neden? Çünkü fiyatı yükselen malı mümkün olduğu ölçüde fiyatı düşük olan mallarla ikame etmeye çalışacak. İkame etkisi daima negatif yönlüdür. Dolayısıyla diyorsun ki A'nın solunda olması gerekir. Hangi noktalar arasında seçeneklere bakıyorum. A'dan C'ye veya X1'den X2'ye doğru hareket ikame etkisini gösterecek. İkame etkisini hemen seçeneklerde bakıyorum. Bakın E seçeneğinde X1, X2 aralığı bize ikame etkisini veriyor. Şimdi bir sonraki sorumuz da yine bu grafikle ilgili. Bakın dikkat edin. Gelir etkisini soruyor. Gelir etkisine baktığımız zaman şunu söylememiz lazım. Tüketiciye gelir transferi yapmamış olsaydık.
Ya da yaptığımız transferi geriye almış olsaydık tüketici C noktası yerine hangi noktada olacaktı? B noktasında olacaktı. Şimdi gelir etkisine baktığımız zaman hangi aralığı? C'den B'ye. Bu demek ki normal bir maldır. Gelir azaldığı zaman, bakın dikkat et, gelir azaldığı zaman, çünkü fiyat yükseldiği zaman gelirin satın alma gücü de azalmıştır. Dolayısıyla B'den C'ye doğru hareket veyahut da X2'den X3'e hareket hangi etki sonucu olacak? Gelir etkisi sonucu karşımıza çıkacaktır. Seçeneklere bakarsanız X2, X3 nerededir? X2, 3, X3 D seçeneğinde görebiliyoruz. Bir sonraki sorumuzda yine dikkat edin, tüketici dengesine ilişkin aşağıdaki seçeneklerden hangisinde tüketici dengesi koşulu açıklanmıştır? Şimdi tüketici dengesi A seçeneğine baktığınız zaman şunu görüyorsunuz, sadece marjinal ikame oranını tanımlamış. Yani farksızlık eğrisine çizilen teğetin eğiminin negatif işareti marjinal ikame oranıdır. İkinci seçeneğe bakıyorsunuz, marjinal ikame oranını tanımlamış yine. Neler cinsinden söylüyor bunu? Bunu faydalar cinsinden de açıklamış. Yani tüketici dengesiyle ilgili hiçbir durum yok. Farksızlık eğrisine ilişkin açıklamalarımız var. C seçeneğine bakıyorum. Yine bakın dikkat et. Marjinal ikame oranını açıklamışız. Marjinal faydalar cinsinden yazmışız ve bütçe doğrusunun eğimini de ilave etmişiz. Dolayısıyla tüketicinin bütçe doğrusunun eğimiyle farksızlık eğrisinin eğimi birbirine eşit olduğu zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği olarak görebiliyoruz. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.